Bir kenara pistin ortasında oynuyorum. Bir derdin bitmeden sen de valla biri başlıyor. Yine kudurur. Anda kulüpte keyfim yerinde, yine de pası vermiyor, oyalıyor, etmiyorum pes. Ver bana, ver bana kalbini, elini korkak alıştırma. Ver bana, ver bana kalbini, elini korkak alıştırma. Ara ortalık karışsın, kötü niyet yok, maksat ayağını vursun.
Dedem. Dedem.
Yıldızım. Ablacığım bak bak bak.
Yaklaşık altı yedi yıldır pandemiden dolayı ve çeşitli sebeplerden dolayı böyle bir birliktelik yapamamıştık. Her şey yavaş yavaş düzeldi. Bir deprem öncesi gene bir hareket yapacaktık ama hepimiz ondan da çok üzüldük. Böyle bir, bir tanışma, birlikte olma, bunun adına biz şölen diyoruz. Bunu düzenledik. Sağ olsunlar altı yedi ilden misafirlerimiz geldi. İzmir içinden misafirlerimiz geldi. Ee, bu aktivite böyle arabalarla birlikte eski dostların bir araya gelmesiyle, sohbetle e, o şekilde geçiyor. İşte e, ilerleyen akışta şey yapacağız, e, birbirimize plaketler vereceğiz katılımlarımızdan dolayı. Sonra seçebilirsek bir tane güzellik yarışması yapıp güzel bir araba seçeceğiz. Ondan sonra finale ulaşacağız. Bir dahaki sene yeniden görüşmek üzere inşallah. İzmir dışından Konya, Ankara, e, İstanbul, e, Adana'ya bir kişi temsilen geldi. E, Kayseri, Bursa, bir de galiba Mersin'den birisi geldi. Katılımı gayet iyi, gayet başarılıyız. Klasik bir şeyimiz var. O benim babamda bu arabadan vardı zamanında, ben bu arabanın arka koltuğunda büyüdüm. Bu bizim mahallede duran araba değil mi ya, bak bu bilmem kim abinin arabasıydı gibi, ya da gençliğimde ben bunu çok kullandım gibi şeyler var. Tabii bunlar da bizi memnun ediyor. İnsanlar çok mutlu oluyor. Biz de bunları ayağa kaldırıp yürütmek adına da bu sektöre bir e, katkı sağladığımız için Biz de mutlu oluyoruz. Zaten bu yaptığımız iş bizim e, ticaret almak satmak değil. Bu bir gönül işi. İşte birliktelik, arkadaşlarımızla oturup çoluk çocuk eğlenmek ve e, bu tür sosyal faaliyetleri daha çok yapmak. E, zaten bizim amacımız da biraz o tarafa hitap etmek. Hani eskiler canlansın. Eskiler desin ki yenilere bak biz böyle böyleydik, bunlara böyle gidiyorduk. Şimdi yeni arabaların hepsi uzaktan çalışıyor. Kliması olmadan olmuyor. A B S, airbag olmadan olmuyor. Bunlar hakikaten yani böyle arabayla bir e, duygun olması lazım bu arabayı kullanmak, binmek için. E, o da seni sevmesi lazım. E, onlarla birlikte biz de onlara destek olup bu e, yeni nesile bunları da anlatmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar.